Pandemi dolayısıyla festivaller ertelenmişti biliyorsunuz. Çeşme'nin e, en önemli temalarından biri Balkan Günleri. Balkan Festivali, Büyük Çeşme Festivali üç yıldır yapılamıyordu. yirmi iki yirmi beş Eylül tarihlerinde dört gün süreyle Çeşme'nin dört bir yanında festival coşkusu vardı efendim. Olağanüstü geçti festival. Başkan Ekrem Oran efendim e, bu coşkulu geçen festivalle alakalı e, Uluslararası Çeşme Müzik Festivali'ni yeniden hayata geçirdik. Dört gün boyunca efendim Balkan Günleri temasıyla e, Çeşme'nin dört bir köşesine kurduğumuz e, mutfaklarda değişik lezzetlere doyamayacağımız birbirinden değerli isimlerin sergi ve söyleşileriyle, tarihiyle kucaklaştık. Kol kola şarkılar söyledik. Bu yılki teması, festivalimizin teması Balkan Günleriydi. Çünkü Balkanlar bizim tarihimiz, köklerimiz. Yüzyıllardır yaşanan sayısız acılara rağmen gittikleri her yere sevgiyi, hoşgörü, hoşgörüyü taşıyan, kültürel renklerini terk etmeden zenginlik katan e, bizim canımızın bir parçası olan Balkanlar, bizim ailemiz. Her biriyle gurur duyuyoruz dedi. Dört gün olağanüstü geçti Çeşme'de efendim.
Dört gün boyunca Çeşme'nin dört bir köşesinde kurduğumuz mutfaklarla değişik lezzetlere doyacağımız, birbirinden değerli isimlerin sergi ve söyleşileriyle tarihimizle kucaklaşacağımız, kol kola şarkılar söyleyeceğimiz festivalimizin bu yılki teması Balkan Günleri. Çünkü Balkanlar bizim tarihimiz, köklerimiz, yüzyıllardır yaşanan sayısız acılara rağmen gittikleri her yere sevgiyi, hoşgörüyü taşıyan, kültürel renklerini terk etmeden zenginlik katan, genetik, tarihi, kültürel bağlarımızla canımızın bir parçası olan Balkanlar bizim ailemiz. Biz Balkanlarla olan güçlü bağlarımıza sarılarak dünyaya sesleniyoruz. Sanatla, müzikle sesleniyoruz. Sen ben yok biz varız diyerek, hoşgörüyle sarılarak, birlikte üreterek, sevgiyle paylaşarak aşamayacağımız hiçbir zorluk yok. Umudunuzu yitirmeyin. Çünkü biz umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyen o mavi gözlü devin yolundan hiç ayrılmadık ve ayrılmayacağız.
Yeryüzündeki cennet Çeşme'mizde havasıyla, toprağıyla, kültürüyle, sanatıyla, sevgisiyle herkese kollarını açan o kocaman kalbiyle dünyayı kucaklamaya, tüm zenginliklerini yedi kıtayla paylaşmaya hazırız. Büyük Çeşme ailesi olarak sizleri kalbimizin baş köşesinde Çeşme'mizde ağırlamaktan onur duyuyoruz. Festivalimizin ilk akşamında Balkan Paradise Orkestrası ile beraberdik. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Thank you all ladies for a wonderful night. Evet, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşinde Çeşme Festivali sürprizlerle ve çok güzel konserler, söyleşiler ve sergilerle sizlerle beraber bizi izlemeye devam edin diyorum. Ve bu çiçeği orkestra adına, in the name of the whole orchestra, I will present this flower. Thank you. Thank you, ladies. Thank you very much.
O filmde tabii ki Türkan Şoray, Kadir İnanır var ama bir de kocaman bir Ahmet Mekin var. Yani onu çoğu insan... Ve ben onunla beraber e, filmin hangi sahnelerine müzik yapıyorum.
Bir kez daha bu değerli bestenin kompozitörüne teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Seneler evveldi Çeşme Festivali, Allah uzun ömür versin, Işık Biren Paşa ve o dönemin, o dönemin belediye başkanımız Nuri Erkan tarafından Çeşme Deniz Şenlikleri olarak başlamıştı. Ben o zaman on üç on dört yaşında bir genç tıfıl çocuktum ve Selvi Boylu Al Yazmalım filminin film gösterimini Cihan Ünal ve Türkan Şoray ile beraber Şantiye'de, Ilıca'da Sine Sineması'nda izlemiştim. Yıllar sonra belediye başkanı olarak o e, besteyi yapan değerli üstadıma çiçek verme onurunu yaşadım. Ben bana bu onuru yaşatan Çeşme halkına özellikle çok teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Ee, sizler adına başkanıma özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü e, sanata verdiğiniz önem, e, yani hiç e, bir kelime yetmez. E,
Ben iki üç şeye hiç yanmıyorum. Çocuklarımıza yaptığım yatırımlara hiçbir zaman yanmıyorum ve gözüm kapalı yapıyorum. Gençlerimize yaptığım yatırımlara hiçbir zaman yanmıyorum ve gözüm kapalı yapıyorum. Ama en çok ve en gururla yaptığım yatırım Atatürk'ün kızları ve Cumhuriyet kadınlarına yaptığım yatırım. Çünkü biz hala daha bu festivalleri Ve Cumhuriyet hayattaysa Atatürk'ün kızları, Cumhuriyet'in kadınları sayesinde iyi ki varsınız kadınlarımız. Şu güzel kalabalığa bakın. Çoğunluğu kadın, iyi ki varsınız.